Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda okuma serisi 5 kitabının sayfalarından okuyacağız. Siz de benimle beraber okumaya çalışın. Birlikte okuyup öğrenelim. Şimdi başlıyoruz. Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı'dır. Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı'dır. Muhteşem bir görünüme sahiptir. Muhteşem bir görünüme sahiptir. Ağrı Dağı Ağrı ilimizde bulunur. Ağrı Dağı Ağrı ilimizde bulunur. Ağrı Dağı'nın zirvesi kar ve buzul ile kaplıdır. Ağrı Dağı'nın zirvesi kar ve buzul ile kaplıdır. Bu kar ve buzul hiçbir zaman erimez. Bu kar ve buzul hiçbir zaman erimez. Ağrı Dağı'nın zirvesinde bulunan buzul Türkiye'nin en büyük buzuludur. Ağrı Dağı'nın zirvesinde bulunan buzul Türkiye'nin en büyük buzuludur. Ağrı Dağı'nın bir bölümü Iğdır ilimizde yer alır. Ağrı Dağı'nın bir bölümü Iğdır ilimizde yer alır. Yüksek bir dağ olan Ağrı Dağı birçok dağcının ilgisini çeker. Yüksek bir dağ olan Ağrı Dağı birçok dağcının ilgisini çeker. Bu nedenle birçok dağcı Ağrı Dağı'na tırmanmaya gider. Bu nedenle birçok dağcı Ağrı Dağı'na tırmanmaya gider. Ağrı Dağı'na tırmanmak ve inmek neredeyse 4-5 gün sürer. Ağrı Dağı'na tırmanmak ve inmek neredeyse 4-5 gün sürer. Ağrı Dağı'nda bir göl de bulunur. Ağrı Dağı'nda bir göl de bulunur. Bu gölün adı Küp Gölü'dür. Bu gölün adı Küp Gölü'dür.
Şimdi metnimizi bir de hızlıca okuyalım. Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı'dır. Muhteşem bir görünüme sahiptir. Ağrı Dağı Ağrı ilimizde bulunur. Ağrı Dağı'nın zirvesi kar ve buzul ile kaplıdır. Bu kar ve buzul hiçbir zaman erimez. Ağrı Dağı'nın zirvesinde bulunan buzul Türkiye'nin en büyük buzuludur. Ağrı Dağı'nın bir bölümü Iğdır ilimizde yer alır. Yüksek bir dağ olan Ağrı Dağı birçok dağcının ilgisini çeker. Bu nedenle birçok dağcı Ağrı Dağı'na tırmanmaya gider. Ağrı Dağı'na tırmanmak ve inmek neredeyse 4-5 gün sürer. Ağrı Dağı'nda bir göl de bulunur. Bu gölün adı Küp Gölü'dür. Metnimizi bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Okuma serisi 5 kitabının diğer sayfaları da kanalımızda bulunmaktadır. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz.